Evet arkadaşlar, musluğunda damlatma sorunu olanlar için bir tamirat videosu çekeceğim. Musluğunuz damlatıyorsa şu kısımdan bir damlatma yoksa veya şu bağlantı noktasından yoksa iç kısımdaki tertibattan damlatıyordur. Şuradan vidadan söküyorsunuz. Bu kapağı çıkarttıktan sonra bu parçanın burada takılı olduğunu görüyorsunuz. Bunu da anahtar yardımıyla buradan sökerek çıkartıyorsunuz. Elinize alıyorsunuz bu parçayı. Şimdi bu parçanın şurada bir kelepçesi var. Bu kelepçeyi hafiften açarak geri iterek çıkartıyorsunuz buradan. Daha sonra şu gördüğünüz kısım geriye doğru bu şekilde çıkıyor. Suyun kaçırmasına sebep olan kısım bu kısım. Bu kısımda ben şimdi bunu söktüğüm için gözükmüyor ama şu arada ve şu arada şöyle contalar var. Küçük minik conta. Bu contanın ölçüsünü açıklamalara ekleyeceğim. Bu conta zamanla kuruyor, sertleşiyor ısıdan dolayı yıllarca. Bir süre sonra buradan su kaçırmaya, şu aradan su damlamasına sebep oluyor. Şimdi bu contaları tanesi 50 kuruşa internetten satın aldım. Şimdi bu contaları şu aralara bıçaktan da yardım alarak biraz da sıvı sabun kullanarak yerleştireceğim. Bunu buraya geçirmek biraz zor. Şu şekilde bıçağı da kullanarak contayı kesmeden <coughs> yerine oturtmaya çalışıyorum hafif hafif. Bunu böyle çeke çeke yerine oturtacağım. Şu şekilde oturtmaya devam ediyorum bunu. Hafiften dikkat edip yırtmadan şu şekilde şu aralara, iki büyük araya contaları yerleştirdim. Şimdi rahat oturması için hafiften sabunluyorum. Bu kısmı sabunluyorum. Gördüğünüz parçanın içine bunu ittirip yerleştireceğiz. Ben şimdi bir tornavidadan yardım alacağım. Şöyle uç kısmından tuttum. Çeke çevire çevire. Çevire çevire ufaktan.
Çevirip şu arka kısmı içeri geçirdim biraz. Şimdi tekrar hafiften durdursana.
Tamam.
Şu arada çentiğin şunun gireceği kısım var. Oraya gelene kadar oturtmaya devam ediyorum. Az bir şey daha lazım. Evet, bunun gireceği kadar kısmı gelmesi için iyice çektim bunu. Çekerken şunu sağa doğru çevirince şu kısım biraz geri açılıyor. Bunu biraz geri açtım. Açınca daha rahat geldi. Şimdi şunu şu kısmı oturtuyoruz. Geri çıkmaması, kaçmaması için. Tamamdır, artık istese de su kaçıramaz. Hayırlı olsun.